Evet sevgili dostlar, bugün Ovacık'ta üçüncü günümüz. Bugün ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz Deniz?
Kakper Şelalesi.
Bakalım nasıl olacak. Oraya gittiğimizde videonun devamı gelecek. Erikavak köyünden iniyoruz. Ovacık'taki ekibi de aldıktan sonra Kakper Şelalesi'ne doğru yola çıkacağız. Tırmanacağız daha. Şöyle ekibimiz bu. Sağlam bir ekibimiz var. Elif de şu an ilk, ilk şeye çıkacak.
Ekip başı.
İlk tırmanışı olacak.
<laughs> Ya değil mi? O, o babaşımız.
O, oynak beyimiz.
O
İşte şu uçuruma geldik, evet, uçurumun kenarı. Tehlikeli. Şu an gördüğünüz bu yol hemen sol tarafı uçurum.
Evet, of, çok yüksek.
Şu an çok dar bir noktadan geçtik. Çok tehlikeliydi.
Olmadı bir türlü sabah olmadı. Geçmedi zaman durdu geçmedi. Bir sağa bir sola döndüm durdum. Uyumak değildi gayretli nefes almaktı.
Merhaba.
Buraya savaşlara kahvaltıya geldik. Manzarası şöyle, balkonu. Kahvaltımızı da hazırlamış. Birazdan bize anons edecek. Kahvaltıya geleceğiz. Şimdi çaktırmayalım, gördüğümüz bilmesin. Çok lezzetli görünüyor şu an yemek. Bu sofrayı da hazırlamış. Heyecanla bekliyoruz. Şu an Ovacık'tayız. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi savaşların yanına gideceğim. Deniz Market'e. Oradan toparlanıp çıkacağız. Burası meşhur Küba Kafe Ovacık'ta. Deniz Market hemen ileride. Bu yol Ovacık çarşıya çıkıyor.
Bir tane lavaş mı getiren yoksa soba ekmek mi getiren büyük?
Lavaş de olmaz.
Lavaş değil mi? Ekmek içine koyacağım, böyle saracağım. Yiyeceğim.
Devam et. Evet, arkadaşlarımız çalışıyor şu an. Kolay gelsin diyoruz.
Bir şey yok. O gidenler
Evet, bu da buranın fedaisi. Evet, burası Kuşluca Köyü.
Ela gözlü dilber yüzünü.
Geri dön, yanlış mı gelmişiz?
Ne oldu?
Aa.
Yanlış mı geldik?
Gitmiş ya. Sol, sol arka şey su, su yanmıyor.
Evet, arka taraf gitmiş. Yanlış yola girdik. Şimdi tekrar döndük.
O tek yanmıyor sadece, sağ arka yanan. Niye öyle? Öyle. Emin.
Şu an doğru yoldayız değil mi? Buradan mı sola mı gireceğiz?
Eridi dağların karı, bahar geldi çiçek açtı. Bozkırlar yeşile çaldı, bir sen gelmedin güzel, alamadım muradımı. Eridi dağların karı, bahar geldi çiçek açtı. Bozkırlar yeşile çaldı, bir sen gelmedin güzel, alamadım muradımı.
Buzlutepe köyündeyiz. Baya bir yüksek bir köy. Araçlarımızı şuraya park ettik. Yürüyerek e, şelaleye doğru gideceğiz. Şu an bizimkiler gördüğünüz gibi baya bir yol aldılar. Benim de hemen gidip yetişmem gerekiyor. Bir on beş dakika mesela yürüyüş yolumuz var. Buradan araçla gidemiyoruz. Şu an hava inanılmaz sıcak. Bugün ne yaptık? Şöyle bir özet geçeyim. Köyde kaldık. Ovacık'a indik. Savaşın davetlisiydik. Git kahvaltımızı yaptık orada. Sonra hep beraber iki araçla geldik Kakper Şelalesi'ne. Daha yakın bekliyordum burayı. Hani bir yirmi dakika yirmi beş dakika en fazla yarım saat sürer diye düşünüyordum ama bayağı bir yollar kötü olduğu için belli bir noktadan sonra asfalt yol bitiyor. Normal toprak yolda geldik. Dolayısıyla yol bir saati falan buluyor. Buzlutepe köyüne geldikten sonra burada araç giremiyor buraya. Orada araçlarımızı park ettik. Yürüyerek şelalenin bulunduğu vadiye gideceğiz. Arkadaşlar şu an önde gidiyor. Ben de takip ediyorum. Çok aşırı sıcak bir hava var. Şu an öğle saati tam. Suya girip serinleyeceğiz. Bakalım ne yapacağız. Şurada eski bir yıkık bir ev var. Şöyle şurayı göstereyim. Şurada bir tane ufak bir akarsu var. Şurada birazcık serinleyeyim. Gölgede. Burada bir tane baraka tarzı gibi bir şey var ama yaşayan var mı içinde bilmiyorum.
Her tarafım dağlarla çevrili bir yerdeyim. Burası mı en dik yamaç? Öyle mi? Aa evet, burası normal yolmuş. Asıl dik olan yamaç aşağıdaymış. Hepsi okumuş çocuklar. Gel buradan gel Belkıs. Yolumuza devam ediyoruz ama şöyle bir şey oldu. Az önce çocuklarla falan bu yolu gittik aşağıya. Şu gördüğünüz yoldan gittik. Aşağısı uçurum. Aşağısı daha da uçurum. Oraya gittik, oradan çocuklarla inemeyeceğimizi anladık. Bayağı bir dik yokuş. Onun için tekrar çocukları, eşya, çocukları hepsini buraya çıkardık. Yukarıya, şu karşıya ağaçların altına. Orada su da var, akarsu. Biz tekrar oradan yokuştan inebilecekler işte. Tekrar gidiyoruz. Oradan ineceğiz aşağıya. Şelaleye ulaşacağız. Şimdi birazdan o inemedi, çocukların inemediği, daha doğrusu indiremediğimiz yokuşu da göstereceğim. İnilecek bir yer değil yani. Rehberimiz maalesef bu konuda sınıfta kaldı. Umarım bir dahaki sefere böyle bir hata yapmaz. Yani şu an burası normal yol. Burada bile inmekte güçlük çekiyorum. Bak şöyle bakın. Dik yokuş burası da. Aşırı derecede sıcak var. Güneş şu an tam üstümde. Oh. İyi koşuyordu. İyi depardı.
Benim o da yedi. Benim şey İtalyan çikolatadan çıkamıyor mu?
Evet, az önce az önce geri döndüğümüz nokta burası.
Ya abi sen ekmeği getir. Ha buradaydı değil mi? Ben gördüm.
Evet, şuradan geri döndük. Buraya inemedik. Buradan geri döndük arkadaşlar. Şöyle bir yol şöyle göstereyim. Şimdi buradan çocuklarla inmek mümkün mü arkadaşlar? Dikkat edin.
Acele etmeyin Deniz. Aman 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 aman. Az önce geldiğimiz nokta burası işte. Şöyle göstereyim, bir daha göstereyim. Dik bir yamaç. Bildiğin uçurum ya burası. Vallahi uçurum. Burada aya birinin ayağı kaysa, bir ters bir şey olsa iki yüz metre aşağı gidiyor, yuvarlanacak. En az iki yüz metre yani, daha fazladır. Şimdi ben de buradan başlayayım inmeye. Yalnız burada video çekebilir miyim? Şöyle biraz şu belli bir noktaya kadar deneme yapayım. Sonrasında duruma göre videoyu kapatırım. Şimdi gerek yok kahramanlığa. Şuraya bak ya. Şuradan aşağı ineceğiz işte. Böyle bir yerden ineceğiz. Burada kamerayı kapatmak zorundayım. Çünkü burada tek elle inme mümkün değil. İki elimi de kullanmam gerekiyor. Dolayısıyla aşağı ineyim, aşağıda kamerayı açacağım tekrar. Kayda geçeceğim. Evet, böyle bir yerden indik işte. İnmeye de devam ediyoruz. Nereden indim? Şuradan. Sarp Kayalık. Buradan indim. Buranın ismini duyup da buraya gelmek isteyenler, şunu söylemek istiyorum. Mutlaka e, yanınızda içecek, yiyecek bir şeyler getirin. Onun haricinde e, çocuklarla kesinlikle gelmeyin. Hani bu tarz yerlerde yürümekte güçlük çekenler de hani gelmemesini tavsiye ediyorum. Çünkü onların bu yürüyebileceği, inebileceği bir yerde. Şimdi aşağıya inmeye devam ediyorum. Uh.
Şimdi şuranın şu, e, bu indiğimiz yer, aracı bıraktığımız yerden buraya yaklaşık bir beş yüz metre falan <clears throat> bir mesafe vardı. beş yüz metreden belki biraz daha fazla. Tam dikkat etmedim fazla. Dön, dönerken bakacağım özellikle. Yani yolu yarıladım sanırım bu uçurumu. Şimdi buradan da aşağı indim mi? Sağdan gel diyor arkadaşlar. Buradan devam edeceğim. Şunu da söyleyeyim, geleceğiniz zaman ayakkabınız da iyi olması gerekiyor. Sürekli dik aşağı doğru yürüdüğüm için e, parmak uçlarım, ayak parmak uçlarım şu an ağrımaya başladı. Oo. Tamam, tutundum. Yok bir şey. Evet, göründü. Şu an buradan havuz göründü. Ben şu kayalığın üstüne çıkabilecek miyim? Bir çıkayım şuraya. Şuradan çekeyim. Evet, şuradan tekrar geriye dönelim. Geriye dön, marş. İstikamet Kakper Şelalesi. Bu yolu detaylı bir şekilde izlediğiniz gibi detaylı bir şekilde çekiyorum. Çektim. Az bir mesafe kaldı. Şurada bir kafile var. Mangal yapan arkadaşlar. Bizim sırtlanlar da burada. Müthiş bir yer. Cennet ya. Şöyle biraz daha aşağıdan çekim alayım. Siz oraya nasıl çıktınız? Nereden gittiniz?
Şöyle yap, Ali abi oradan değil.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, Kakper Şelalesi görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, gerçekten muhteşem bir yer.
Ben de böyle bir katlayıp çıkmaya çalıştım.
Oo!
Binalarımız bitti. Ama çok değerli.
Müthiş değil mi?
Evet. Evet.
Şu an Kakper Şelalesi'nin çıkış yolundayız.
Çıkmaya çalışıyoruz.
Şu an çıkmaya çalışıyoruz.
Karagöl hep böyle diyor. Ölmüştü buraya çıkıp. Ben gidip buradan atlayıp o üstten.
Şurada değil mi?
Şurada bak.
Orada mı?
Bak şu kayalar görünüyor ya, yeşil kayalar.
Ha doğru, o kayanın hizasındaydı. Evet doğru.
Burada yuvarlanıp geri gidiyormuş ya.
Soldan çıksaydın. Buradan. Sol sol. Buradan. He? Orası daha tehlikeli.
Ekmek.
Fanta da var.
Sen yeter ki iste.
Ha, Fanta var mıydı?
Evet vardı, arabanın içinde var.
Şöyle manzarayı göstereyim önce. Şelaleden çıktık arkadaşlar. Şu an e, Buzlutepe köyüne geldik. Burada kısa bir mola vereceğiz. Araçlarımız da buradaydı zaten. Şu an arkadaşlar da orada bir şeyler atıştırıyor. Bayağı bir acıktılar. Ekibimizden birkaç kişi de şu an ayran içmeye gitti. Bu köyden bir abimiz davet etti. Akşam olmak üzere burada bir şeyler atıştırıp sonra devam edeceğiz yolumuza. Buzlutepe köyünü de şöyle göstereyim size.